Başarı. Hayatta herkes ister ama çok azı gerçekten alır. Çünkü başarı tesadüflerin değil, disiplinin ve cesaretin ürünüdür. Başarının kilit anahtarı bahane değil, adım atmaktır. Yoruldum deme. Çünkü yorulan değil, duran kaybeder. Her sabah kalktığında kendine şunu sor. Bugün ne yaptım ki yarın benden güçlü olsun? Hedefin büyükse korkma. Korku zincirdir. Kırarsan özgürsün. Cesaret ise seni ileri taşır. Unutma. Başarı kapısını açan anahtar, çalışmak, sabretmek ve asla pes etmemektir. Sana engel olan kimse yok. Tek engel sensin. Bahaneleri bırak, ayağa kalk, harekete geç. Çünkü başarı hazır bekleyenlere değil, terleyenlere aittir. Ve bil ki kolay olan yol kimseyi zirveye çıkarmaz. Zirveye giden yol taşlıdır, dikenlidir ama yürüyen kazanır. Başarı için önce kendini yeneceksin. Tembelliğini, korkunu, şüphenin sesini susturacaksın. Çünkü sen neye inanırsan hayat da sana onu verir. İnancın zayıfsa sonuç zayıf olur. İnancın güçlüyse dağlar bile yol olur. Asla unutma. Bir adım öne çıkan yüz adım ilerler. Kaybedenler bahane bulur. Kazananlar çözüm. Bugün çalışmazsan yarın pişman olursun. Bugün ter dökersen yarın alkış toplarsın. Başarının kilit anahtarı senin elinde. Çevir o anahtarı, aç kapını. Ve unutma. Başarı senin hakkın değil, senin savaşındır.